Her dil imparatorluk dili olamaz. Çünkü her millet imparatorluk kuramaz. Ünlü yazar Nihat Sami Banarlı'ya bu sözleri söyleten sadece milli duygular, heyecan yahut bir övme ihtiyacı değildi. Banarlı'nın bu kadar büyük bir söz söylemesini sağlayan kendinden önce söylenmiş sözlerdi. Ey Türk ulusu! Üstte gök çökmedikçe, altta yer denizi delinmedikçe, ilini, töreni kim bozabilir diye geçmişten geleceğe seslenen Bilge Kağan'ın
Bir olalım, iri olalım, diri olalım diyen Hacı Bektaş Veli'nin,
Ey bey! Emeği takdir et. Unutma ki emeği takdir etmeyen insan hayvandan daha aşağıdır diyerek devlet adamlarına öğüt veren Yusuf Has Hacip'in
Türk dilini öğreniniz. Çünkü onlar için uzun sürecek egemenlik vardır hadisinin izinden giden Kaşgarlı Mahmud'un,
Ne mutlu Türk'üm diyene diyen Ulu Önder'in sözlerinin üzerine söylenecek tek bir söz vardır. Evet, Türkçe bir imparatorluk dilidir. Fakat bu dil hangi evrelerden geçmiştir?
Türk dilinin ortaya çıkış tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Bilinen ilk yazılı metinden önceki dönem karanlık dönem olarak kabul edilir. Bilinen ilk yazılı eserlerdeki dilin işlenmişliği göz önüne alındığında, Karanlık Dönem isminin sadece bir bilinmezliği temsil ettiği, bu dönemde Türkçenin duru kullanımının sürdüğü tahmin edilir. Yazılı ürünlerle takip edilen 7. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar süren dönem, Eski Türkçe ismini taşır. Bu dönem boyunca dil olabildiğince sade, duru, anlaşılır bir çizgi izler. Göktürk, Uygur ve Karahanlı dönemlerine ait metinler bu duruluğu sergiler. Göktürk dönemini Orhun abideleri, Uygur dönemini Altun Yeruk, Sekiz Yükmek, Irk Bitik, Karahanlı dönemini Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügati Türk, Atabetül Hakayık, Divan-ı Hikmet başarıyla temsil eder.